İyi dersler sevgili öğrencilerim. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Şimdi sayfa yüz ondaki hazır mıyız sorularını çözerek yeni konumuza hazırlanmış olacağız. Birinci soruda ne diyor? Aşağıdaki işlemleri zihinden yaparak işlem sonuçlarını yazınız diyor. Dördüncü sınıfta öğrenmiştiniz. Birkaç tane yöntem vardı. Bunlardan bir tanesi neydi? Basamak değerlerini ayırmaktı. Tabii bunu zihinden yapıyoruz. Bu yöntemle şimdi bu soruları cevaplandırmaya çalışalım. Ve A ile başlayalım. elli altı ne demek? beş tane on ve altı tane birlikten oluşan bir sayı demektir. Öyleyse biz zihnimizden elli altıyı nasıl ayıracağız? elli ve altı şeklinde ayıracağız. Aynı şekilde on dokuzda bir tane onluk var. Onu ayırıyorum. dokuz tane birlik var. Onu da ayırıyorum. Ardından ne yapıyorum? Zihnimden yapıyorum tabii bunu. Onlukları kendi aralarında topluyoruz. elli artı on nedir? altmıştır. O bir kenarda dursun. Şimdi de birlikleri toplayalım. altı ve dokuzun toplamı nedir? on beştir. Ve sonunda altmış ile on beşin toplamı ne olur? yetmiş beş olur. Aynı şekilde B'yi de basamak değerlerini ayıralım. seksen ikide sekiz tane on var, seksen. iki tane birlik var, artı iki. on beşte bir tane onluk var, beş tane birlik var. Onlukları kendi aralarında toplarsak kaçtır çocuklar? doksandır değil mi? Artı birlikleri toplayalım kendi aralarında. iki artı beş yedi. doksan artı yedi nedir? doksan yedidir. Bunları hep ne yapıyoruz biz? Zihnimizden yapıyoruz. Çıkarma işleminde de aynı yöntemi kullanabiliriz. yetmiş sekizde yedi tane on var. Basamak değeri yedinin yetmiş. sekizin basamak değeri ne? sekiz. Birlere basamağı olduğu için. İsterseniz bu C şıkkında bir yöntem daha deneyelim. Mesela nasıl yazabiliriz yetmiş sekizi? bir artı yetmiş yedi diye yazabilir miyiz? Yazabiliriz değil mi? İkisinin toplamı yetmiş sekiz yapıyor. Eksi yirmi yedi. Niye böyle yazdım? yetmiş yediden yirmi yediyi çıkarmak zihinden daha kolay değil mi çocuklar? Değil mi? Daha kolay. Öyleyse biri buradan ayrı tutalım. yetmiş yediden yirmi yediyi çıkartalım. Sonra bir ekleyelim. İkisinin farkı nedir? Birler basamağı zaten aynı. sıfır olur orası, öyle değil mi? yetmişten yirmi çıkarsa elli, ikisini toplarsak nedir cevap? elli birdir. C şıkkında da son yöntemi deneyelim mi değerli öğrencilerim? Deneyelim hadi. elli yediyi nasıl yazalım? Burası on dört olduğuna göre daha kolay bir çıkarma işlemi yapmak istiyorum ben. üç artı elli dört yazıyorum elli yediyi. Eksi on dört. elli dört eksi on dört nedir? Zihinden kolayca yapabileceğimiz bir çıkarma işlemi değil mi? Nedir ikisinin arasındaki fark? kırktır değil mi? Başta zaten bir tane üçümüz duruyordu bizim. Şimdi ikisini toplarsak cevap nedir? kırk üçtür. Basamak değerlerini ayırarak da aynı cevabı rahatlıkla bulabilirsiniz. Evet, geldik ikinci soruya değerli öğrencilerim. Ne diyor ikinci soruda? Aşağıdaki toplama ve çıkarma işlemlerinin sonucunu önce tahmin ediniz. Sonra gerçek sonucunu bulunuz. Tahmini sonuçlarla gerçek sonuçları karşılaştırınız. Tahmin ederken izlediğiniz yolları arkadaşlarına paylaşınız demiş.
Şimdi tek tek çözelim arkadaşlar, soruları cevaplandıralım. Tahmini sonucu yaparken ne yapıyoruz? Onluğa, yüzlüğe ya da binliğe yuvarlıyoruz sayıları. Şimdi bu ikisi iki basamaklı ve üç basamaklı olduğu için onluğa yuvarlama yöntemini deneyelim A şıkkında. yüz yetmiş beşi onluğa yuvarlarsak yetmiş beş seksene mi daha yakın, yetmişe mi daha yakın? Burada izlediğimiz yöntem neydi? Onluğa yuvarlarken birler basamağına bakıyoruz. Eğer beş ya da beşten büyükse bir sonraki onluğa. Burası beş olduğu için yüz yetmiş beşi nereye yuvarlayacağız arkadaşlar? seksene. Dolayısıyla yüz yetmiş beşin onluğa yuvarlanmış hali yüz seksen. seksen sekizin onluğa yuvarlanmış hali seksen sekiz doksana nedir? seksene göre daha yakındır. Nitekim sekiz beşten daha büyük bir sayı ya da rakam. Dolayısıyla seksen sekizi doksana yuvarlıyoruz. Tahmini sonucumuzu şimdi buradan bulmuş olacağız. altı altı toplarsak sıfır, dokuz artı sekiz on yedi, on yedinin yedisi, elde bir var, bir artı bir iki. Tahmini sonuç iki yüz yetmiş. Bakalım gerçek sonuç ne? Daha sonra da aradaki farka bakarak karşılaştırmış olacağız. beş artı sekiz on üç, on üçün üçü, elde bir var. yedi artı bir sekiz, sekiz daha on altı, on altının biri, elde bir var, iki yüz altmış üç. Gördüğünüz gibi gerçek sonuçla tahmini sonuç arasındaki fark ne? yedi. Dolayısıyla karşılaştırma yaparsak tahminimiz ne? yedi farklı bir şey. Yani çok yaklaşmış sayılırız. B şıkkını da onluğa yuvarlayarak tahmin etmeye çalışalım. yedi yüz on altı. Yuvarlarsak onluğa on altı yirmiye mi daha yakın, ona mı daha yakın arkadaşlar? altı beşten büyük olduğu için yirmiye daha yakın. Bu nedenle yedi yüz on altının onluğa yuvarlanmış hali yedi yüz yirmi. üç yüz yetmiş dördün onluğa yuvarlanmış hali yetmiş dört yetmişe daha yakın olduğu için, daha doğrusu dört beşten küçük olduğu için yetmiştir. üç yüz yetmiş dördün onluğa yuvarlanmış şekli üç yüz yetmiş. Alt alta toplayalım. Şimdi sıfır sıfır yedi artı iki dokuz, yedi artı üç on. Tahmini sonucu ne bulduk? bin doksan bulduk. Bakalım gerçek sonucumuz ne? yedi yüz on altı ile üç yüz yetmiş dördü toplayalım şimdi. altı artı dört ne? sıfır. Elde bir var. yedi, sekiz, dokuz burası. yedi artı üç bin doksan. Gördüğünüz gibi tahmini sonucumuzla gerçek sonucumuz aynı oldu ve aradaki fark nedir? Sıfırdır. Demek ki bazen böyle tahmini sonuçla gerçek sonuç ne olabiliyor? Aynı olabiliyor. Bu sayıları da ne yapalım? Bir onluğa yuvarlayalım. Öyle tahmin edelim. sekiz yüz yetmiş birdeki yetmiş bir, yetmişe daha yakın. Daha doğrusu birler basamağındaki bir beşten küçük olduğu için yetmiş bir bulunduğu onluğa yuvarlanır. Yani yetmişe.
sekiz yüz yetmiş. üç yüz yetmiş iki de aynı şekilde iki beşten küçük olduğu için üç yüz yetmiş ikinin onluğa yuvarlanmış hali üç yüz yetmiş. Şimdi bu yuvarlamış olduğumuz sayıların farkına bakarak tahmini sonucu bulalım. sıfırdan sıfır çıkarsa sıfır, yediden yedi sıfır, sekizden üç çıkarsa beş. Bir de gerçek sonuca bakalım. sekiz yüz yetmiş birden üç yüz yetmiş ikiyi çıkaracağız. birden iki çıkmaz. yediden bir alırız on bir olur. on birden iki çıkarsa dokuz. Burada kaldı altı. sekizden bir alırsak on altı. on altıdan yedi çıkarsa dokuz. Burada ne kaldı? yedi kaldı. yediden üç çıkarsa dört. Gördüğünüz gibi ikisinin arasındaki fark ne? bir. Burada da gördüğünüz gibi tahmini sonuçla gerçek sonuç birbirine o kadar çok yaklaştı ki sadece bir fark var. Evet, Ç şıkkını yüzlüğe yuvarlayarak tahmin etmeye çalışalım değerli öğrencilerim. yedi bin altı yüz kırk üçü yüzlüğe yuvarlarsak altı yüz kırk üç, altı yüze mi daha yakın, yedi yüze mi daha yakın? altı yüz ile yedi yüzün tam ortası kaçtır? altı yüz ellidir. altı yüz elliden küçük olduğu için yedi bin altı yüz kırk üçün yüzlüğe yuvarlanmış hali altı yüzdür. Yani bunun yuvarlanmış hali yedi bin altı yüz. Bir sonraki üç yüz on iki, üç yüze daha yakın, dört yüze daha uzak olduğu için üç yüze yuvarlayacağız. beş bin üç yüz. Aradaki farkı alırsak iki bin üç yüz olur tahmini sonucumuz. Bir de gerçek farka bakalım. yedi bin altı yüz kırk üçten beş bin üç yüz on ikiyi çıkaracağız. üçten iki çıkarsa bir, dörtten bir çıkarsa üç, altıdan üç çıkarsa üç, yediden beş çıkarsa iki. iki bin üç yüz ile iki bin üç yüz otuz bir arasındaki fark ne? otuz bir. dört basamaklı olduğu için otuz bir çok da bir fark değil arkadaşlar. Bu oldukça yaklaştığımızı gösterir bizim gerçek sonuca. Üçüncü sorudayız. Ne diyor? Aşağıdaki işlemleri zihinden yaparak işlem sonuçlarını yazınız. A ile başlayalım. Herhangi bir sayıyı onla çarparken kısa yoldan ya da zihinden ne yaparız? Sonuna bir sıfır ekleriz. Bu nedenle bunun sonucu dört yüz kırktır. B şıkkında dört ile dördü çarparız on altı. Sonlarında birer sıfır olduğu için on altının sonuna ne yaparız? iki sıfır ekleriz. C şıkkında yüzle çarparken yirmi sekizin sonuna iki sıfır eklersek iki bin sekiz yüz olur işlemin sonucu. Bölme işleminde ne yaparız? onun sıfırını silerken iki yüz ellinin sıfırını da sileriz. Dolayısıyla yirmi beşi aslında biz bire bölmüş oluyoruz. Cevap nedir? yirmi beştir. sekiz yüzü yüze bölerken yüzdeki tane sıfır olduğu için sekiz yüzdeki iki sıfırı silersek nedir sonuç? sekizdir. Tabi bunlar hep zihinden yapıyoruz arkadaşlar. doksanı otuza bölerken zihnimizden ne yapıyoruz? otuzdan bir sıfır, doksandan bir sıfır siliyoruz. dokuzu üçe bölüyoruz. üç olduğu için doksanın otuza bölümü nedir? üçtür.
Geldik dördüncü soruya. Burada da çarpma ve bölme işleminde tahminlerde bulunacağız. Tahminde bulunurken yuvarlama yapıyorduk. Mesela burada ne yapalım? dokuzu ona yuvarlayalım. dört yüz yetmiş beş çarpı on nedir? dört bin yedi yüz ellidir. Sonra bir sıfır eklememiz yeterli. Bir de gerçek işleme bakalım. dört yüz yetmiş beş ile dokuzu çarpalım. Çok vaktinizi almayayım arkadaşlar. Buraya çarparsak dört bin iki yüz yetmiş beş olur. Karşılaştırmak için ikisinin farkını alalım. dört bin yedi yüz elliden dört bin iki yüz yetmiş beşi çıkarırsak aradaki fark dört yüz yetmiş beş olur. yirmi dört çarpı elli beşi tahmin etmek için yirmi dördü en yakın onluk olan yirmiye yuvarlayalım. yirmi çarpı elli beş, iki çarpı elli beş yüz on olduğu için yirmi çarpı elli beş ne olur? bin yüz olur. Bir de gerçek sonuca bakalım. yirmi dört ile elli beşi çarpalım. beş çarpı yirmi dört yüz yirmi. Diğeri de aynısı zaten. Alt alta topladığımızda gerçek sonuç nedir? bin üç yüz yirmidir. İkisinin farkı nedir? iki yüz yirmidir. C şıkkında tahmini yaparken ne yapalım arkadaşlar? dört yüz seksen altıyı onluğa göre yuvarlayıp dört yüz doksana bölersek bakalım ne oluyor? altıyı da yuvarlayalım. Neler olacak? dört yüz seksen altıyı dört yüz doksana yuvarlayalım. altıyı da ona yuvarlayalım. İkisinin bölümü nedir? kırk dokuzdur. Sıfırlar gider. Bir de gerçek bölüme bakalım. dört yüz seksen altı bölü altı. kırk sekizde altı sekiz kere var. kırk sekiz. altıyı aşağı alalım. altıda altı bir kez var. sıfır. Gördüğünüz gibi gerçek sonuç seksen bir. Tahminle kırk dokuz. Epey fark var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aradaki fark ne? otuz iki. Gördüğünüz gibi bölünen ve böleni yuvarladığımızda aradaki fark ne oldu? Epey fazla oldu. Her zaman böyle mi olur? Değişebilir arkadaşlar. Bakalım diğer şıkta neler olacak. Geldik burada son şıkka. Az önce olduğu gibi ikisini de yuvarlayalım. üç yüz seksen dört nereye yuvarlanır? Onluğa göre yuvarlarsak üç yüz seksene. Diğeri yirmi dört yirmiye daha yakın. Dolayısıyla yirmiye yuvarladık. İkisinin bölümü nedir? Sıfırlar gider. otuz sekizin ikiye bölümü on dokuz. Bir de gerçek sonuca bakalım. üç yüz seksen dört bölü yirmi dört. otuz sekizde yirmi dört bir kez var. dört aşağı. sekizden dört çıkarsa dört. üçten iki çıkarsa bir. yüz kırk dörtte yirmi dört altı kere var. Dolayısıyla gerçek işlemin sonucu ne? on altı. Tahmini ne? on dokuz. Bakın burada da aradaki fark çok fazla sayılmaz. Değil mi? Biraz önce ikisini de yuvarladığımızda çok fark vardı. Burada da ikisini yuvarladık. Ama gördüğünüz gibi fark çok fazla olmadı. Oldukça ilginç.
Geldik beşinci soruya değerli öğrencilerim. Önce dikkatli okuyoruz. Ne diyor soruda? Bir depodaki bin beş yüz altmış yedi litre suyun sulama için iki yüz otuz dört ve yangın söndürmek için bin seksen dokuz litresi kullanılmıştır. Buna göre depoda kaç litre su kalmıştır diyor. Ne yapmamız gerekiyor? Önce sulama için kullanılan su ile yangın söndürmek için kullanılan suyu ne yapacağız? Toplayacağız. Toplayalım. iki yüz otuz dört ile bin seksen dokuzu toplayarak kullanılan suyu bulmuş olacağız. Şöyle yazalım. Kullanılan dokuz dört daha on üç. on üçün üçü elde bir var. sekiz bir daha dokuz. üç daha on iki. on ikinin ikisi elde bir. bir artı iki üç. bir aşağı bin üç yüz yirmi üç litresi kullanılmış. Ne kadar kalmış diye soruyor. Öyleyse depodaki sudan ne yapacağız? Kullanılan suyu çıkaracağız. bin beş yüz altmış yediden bin üç yüz yirmi üçü çıkarıyoruz. yediden üç çıkarsa dört, altıdan iki çıkarsa dört, beşten üç çıkarsa iki. Dolayısıyla depoda kalan su ne kadar? iki yüz kırk dört litre. Ne diyor? Ece altmış gün boyunca günde on iki sayfa okuyarak bir kitabı bitirmiştir. Ece bu kitabı günde kırk sayfa okusaydı kaç günde bitirirdi? Önce neyi bulmamız gerekiyor? Bir sayfa kaç günde okunuyor onu bulacağız. altmış günde on iki sayfa okunuyorsa bir sayfanın kaç günde okunduğunu bulmak için ne yaparız? altmışı on ikiye böleriz. altmışı on ikiye bölersek nedir cevap? beştir. Demek ki bir sayfa kaç günde okunuyor? beş günde. Öyleyse kırk sayfanın okunacağı gün sayısını bulmak için kırk ile neyi çarpacağız? beşi çarpacağız. Çünkü bir sayfa beş günde okunuyorsa kırk sayfa kırk çarpı beş gün kadar günde okunur. kırk ile beşi çarptığımızda ne olur? iki yüz olur. Evet, böylece değerli çocuklar, değerli öğrencilerim, sayfa yüz ondaki soruların çözümünü, cevaplandırılmasını bitirmiş olduk. Sonraki sayfalarda, alıştırmalarda, soru çözümlerinde ve örnek yazılı çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize aman çok iyi bakın.